Gareth Bale'ın 2014'te Kral Kupası finalinde Barcelona'ya attığı golü başka kim atar?
Ne goldü ama değil mi? Taç çizgisi dışından gitti, inanılmaz bitirdi.
Karim Adeyemi,
Adeyemi. Yok ya, Adeyemi atamaz.
Eşref Hakimi,
Hakimi, yani o tempo, o güç. Eşref Hakimi, klas da var, yapabilir.
Rafael Leao,
Leao. Potansiyeli var. Leao da yapabilir ya. Rafael Leao.
Theo Hernandez,
Theo Hernandez tamam belki biraz düşüşte ama yine de yapardı.
Alphonso Davies,
Alphonso Davies, o da çok süratli bir oyuncu. O da soldan gidip yapabilir bence.
Adama Traore,
<laughs> Rüzgar'ın oğlu Adama Traore yapar yapar, hatta onu tutamazlar da yapar.
Mohamed Salah,
Yani Muhammed Salah oradan alıp gider mi, yapar mı? Yarı sahasından alıp gitmişliği var da taç çizgisi dışından yine de yapar diyeyim ya. Salah bu. Her şeyi yapabilir.
Ousmane Dembele,
Dembele. Yok, Dembele çok süratli ama o şekilde gidip yapamaz.
Vinicius Junior, son olarak Kylian Mbappe.
Vini yapabilir. Kylian Mbappe, yani sürat, dribling, hız denince akla gelen şu an futbol piyasasında ilk isimlerden Kylian Mbappe yapabilir.